Merhaba arkadaşlar, ben Güven Can Çelik. Bugün sizlerle Google Play üzerinde ücretli oyunlar veya uygulamaları ücretsiz yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak açıklamada açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak uygulamayı indirin. İndirdiğinizde direkt kurun. İsmi zaten Black Mart Black Black Mart arkadaşlar. İndirip kurun. Kurduktan sonra uygulamaya giriş yapalım. Burada uygulamalar, oyunlar, yeni yüklenenler falan diyor. Aynı Google Play gibi şu aramadan istediğiniz, hani neyi indireceksiniz onun ismini yazın. Ben Bridge Construction onu indireceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir nokta yetmiş sekiz dolar diyor arkadaşlar. O da dört buçuk T L falan ediyor Türkiye'ye göre yani. Bir de Google Play'den bakalım arkadaşlar. Google Play'de ne kadar? Burada yazıyor zaten direkt. Burada dört nokta kırk dokuz yani dört buçuk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz bunu şimdi ücretsiz indireceğiz. Yani bedavaya indireceğiz. Arkadaşlar bana destek olmak için like veya abone olmayı unutmayın. Evet, indirelim, yükle diyoruz. Böyle üç tane seçenek çıkıyor. Her zaman en üsttekini e, yükleyin arkadaşlar. Çünkü en üstteki onun sürümü, yani en yüksek sürümü. Zaten indirdiğiniz gibi direkt hemen kurmaya geçiyor. Yükle diyoruz. A- aynı bunu Black Mart'ta da yapar, yapacaksınız arkadaşlar indirdiğinizde. Evet arkadaşlar. Bu biraz uzun sürecek galiba. Aç diyelim arkadaşlar. Bir bakalım çalışıyor mu? Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi.
Gördüğünüz gibi yüklendi arkadaşlar. Bugün Google Play üzeri yani Google Play'de paralı olan uygulamayı bedava indirmeyi gösterdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.